Arkadaşlar selam. Bu videoda alıcı ve satıcı hesaplarımızın birbirinden bağımsız olmasının mantığından bahsedeceğiz. Ee, kısaca e, alıcı ve satıcı, örneğin şöyle satıcı mağazalarımızı biz bir mail adresi oluşturarak satıcı hesaplarımızı oluşturuyoruz. Sonra bu mail adresine bağlı, satıcı hesabına bağlı otomatik e, bir alıcı hesabı da oluşuyor. E, biz ürünlerimizi alırken bu alıcı hesaptan almıyoruz. E, biz farklı bir maille, tamamen satıcı hesabın mailinden bağımsız mail, mail adresiyle alıcı hesabımızı oluşturuyoruz. Bunun tamamen mantığı şu: alıcı hesabımızda bir problem olduğunda, bir e, suspend, kapanma durumu olduğunda bu e, satıcı mağazamıza sıçramasın. Orada da bu problemi yaşamayalım diye. Çünkü bunlar birbirine bağlı olduğunda, birinde bir problem olduğunda e, diğeri otomatikman diğer hesapta da bu problem aynı şekilde or- orada da olacaktır. Biz bundan kaçınmak adına alıcı ve satıcı hesaplarımızı birbirinden bağımsız mail adresleriyle oluşturuyoruz. Herhangi bir problem yaşadığımızda, örnek verelim, alıcı hesapta bir problem yaşadık, alıcı hesabımız kapandı. Bu satıcı hesabımıza sıçramasın. Biz yeni bir mail adresiyle yeni bir alıcı hesap oluşturarak yine ürün almamıza, Amazon'dan ürün alımlarına devam edebiliyoruz yeni alıcı hesapla. Bu tamamen bir problem olduğunda birbirine sıçramaması adına aldığımız önlemlerden bir tanesi. O yüzden tekrar altını çiziyorum. Satıcı hesapların ve alıcı hesapların mailleri kesinlikle birbirinden bağımsız olmalı. Hesaplar birbirinden bağımsız olmalı arkadaşlar.